Adamları nereye çağır biliyor musun? Beyaz Sport'a çağır.
Arkadaşlar erkek olan varsa yaz porta gelsin. Erkek erkek Davut Arslan. <laughs> Senden ayrı kalmışım ben Davut abi. Niye işte?
Adamlar direkt geldi, direkt direkt.
Davut abi sakın ayrılma, atla şu Eyaz Port'a.
Tamam işte atladım. Buradayım. Hangara atlıyorum. Adamlar direkt geldi, direkt bir tanesi. Ya Allah aşkına hadi ya. Hasan bir var. Diğerini bilmiyorum da. Sesleri alıyor musun sen?
Yo.
Tam buraya biri atladı yani, ona göre oyna. Bu adam nerede ya? Yatıyor. Bura var ya, öyle bir kasıyor ki. Şu an. Burada burada adam.
Adam orada mı?
Burada burada.
Vallahi yapacak bir şey yok o zaman öleceğim Davut abi.
Şurada.
Enemies ahead!
Lan.
M iki yüz kırk dokuzun mermisini dolduruyorum. Dolduğu zaman geleceğim.
Bu adam var ya kesin şeye indi ya.
Aha, aha gemide gemide atladı gemiden gördüm.
Yalnız Türk.
Adam harbiden yalnız oynuyormuş ama. Oyun bir drop veriyor.
Aha. Tepede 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 şu tarafta gel.
Enemies ahead!
Gel gel. Diyor birini.
Enemies ahead!
Oyun bir drop veriyor. Onda gidiyor almasınlar diye çatının üstüne atıyor.
Olur.
Bayılma bayılma, yetiştim yetiştim. Korkma korkma gel. Bir adam daha var, öleceğim. Canı bir canı bir canı bir yatıyor. Adamsın tut. Taş.
Kasımom yok ya.
Benim var. Al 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 al.
Tamam, yapacak bir şey yok artık ya. Yakınımızda değiller herhalde.
Ama atsana hemen taşşanı yesin.
Tamam ben sana atacağım. Sen kitini bas direkt.
Tamam taş.
Sen kitini bas.
Senin taşşanı yesinler.
Ben diyorum kitini bas. Bu adam hala... Aha. Lan Hasan. Adamsın. Ha.
Ama bot gel gel, o bot bizi gerçek adamlara götürecek gel. Bak tam şurada Davut abi.
Vurma, vurmuyorum o zaman.
Sıkma sıkma sıkma.
Tamam. Okey.
Bot boş bot alan dışında. Bak gördün mü tam şurada.
Gördüm gördüm, koşsun. Sana bir şey söyle.
Gerçek.
O bot değil lan. Bekle biraz. Bot değil o adam.
İkimiz bayıltırız abi bize döndüğünde. Bir bakalım nereye gidiyor.
Tamam.
Bot değilse o gerçek adam.
İhtimalleri değerlendirelim diyorum. Bot değil biliyor musun?
Bak sıkıyorlar. Bot bot bota sıkıyorlar. Aha bak önümüzde de var gördün mü? Ben dedim abi o bot.
Abi niye alacağımız adamı aldırmadık ki şimdi? Aa dikkat et.
Yeşilin,
Şurada adam.
yeşilin çatısında. Yeşilin çatısında.
Enemies ahead!
Tamam tamam tamam. Şurada da vardı bak adam.
Enemies ahead!
Abi sen oraya bakıyorsun ya adam seni görüyor yeşilin çatısında.
Tamam gördüm gördüm. Vurdum bir yeşili ben.
Bayılttım onu Davut abi.
Öyle artık oğlum, kaç mermide öldüreceğiz biz sizi ya.
Şu önümüz yeşile bir başlayalım mı? Ne diyorsun?
Başlayalım. Baygın mıydı o? Öldü mü direkt?
Bayılttım yeşile bir.
Tam ben baydım oğlum onu. Ha var var, arkadaşı var onun. İkinci katlar arası.
Beni beklemeden çıkma. Beni beklemeden çıkma.
Tam baygın. Arkadaşı baygın.
Gel gel. Ha sen bayılmamışsın. Aha Davut abi.
Şu an nerede?
Aha buradalar.
Oo, vururum.
Ananı avradım. Yo yo ben onu onu görmedim. Benim işaretlediğimi gördün mü sen?
Tamam ben ben gördüm. Dur sen burada. Ama o
Nereden sıkıyor la o? Buraya gel, buraya gel.
Hasan.
Şu duşun arkasına gel.
Lan.
Alan dışında adam şuna.
Dur.
Lan şuraya gel.
Oğlum sakin ol, sakin, vuramaz buradan ya. Yatıyorum ben.
Alan dışına yattı adam ya. kırk saniye var. Ben dedim ya abi isteğini yatarlarsa sıkıntı diye. Bok varmış gibi yatıyorlar. Bok var yani.
Solum, solumuzda da yalnız bir adam vardı. O şey petrol gibi yer var ya, benzinlik.
Onu ben o işaretledim işte, adam oraya gitti dedim ya.
Tamam sıkıntı yok ya. Aldık bunları. Bir bakacağım ben nerede. Şimdi
Sen de altı scope abi bolca sis atman lazım.
var. Altı mı istiyorsun? İki tane var.
Yo yo. Yo yo ben sana dedim. Bence şuradan ko- gidelim Davut abi. on saniye abi koş ya, on saniye kaldı.
Ha gördüm, çatıda çatıda. Büyük evin çatısında. İkisi de yedi onların, haberin olsun.
Diğeri büyük evin çatısında.
Evet evet iki kişi.
Sen gel yanıma alana doğru, ben seni buradan biraz koruyayım sonra ben koşayım.
Koş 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 koş, acıma.
Koş abi koş abi koş abi koş.
Smoke'la gireceğiz zaten. Sıkıntı yok.
Şu evi alalım.
Tamam.
Büyük binayı bayılttım çektim Davut abi çatıdaki. ikiye iki. Davut Başkan. Raşlama, ne yapıyorsun sen?
Ben mi?
Sesin mi gelmiyor? Alo. Abi desene raşlıyor.
Geliyor geliyor. Tamam sakin ol, direkt içeri girmem biz, bekle.
Hayır desene gel.
Acele etme acele etme.
Acelesinin şeyi gel abi hayırdır.
Acele etme acele etme.
Ha gel, senin burada kardeşin var.
Seni köpek seni.
Seni köpek şule seni.
Kapıya yatmış biliyor musun dışarıya?
Köpek şule.
Nerede o, çatıda mı?
Yo.
Biri kapı dışarıdaydı. Diğeri nerede?
Şule. Seni köpek şule. Alan bitti bu son alan.
Ben onu...
<laughs> Kit topla kit kit kit. <laughs> Adamı kit topla. Bu adamın bir göstereceği yok, kit topla.
Helal.
Amına koydum.
Arkadaşlar Livik'te mükemmel bir maç çıkardık. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.